Bir yapay zeka projesi inşa etmenin bildiğimiz anlamda bir yazılım geliştirmekten tamamen farklı bir şey olduğunu hiç düşündünüz mü? Yani sandığımızdan çok daha fazla deneye dayalı, belirsizliklerle dolu bir macera aslında. Peki bu süreci başarılı kılan şey ne? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Bu yolculukta gerçek bir yapay zeka projesinin tüm yaşam döngüsüne bakacağız. Bu beş kilit aşama üzerinden başarılı bir yapay zeka ürününü hayata geçirmenin ardındaki sırları adım adım keşfedeceğiz. Her şey yapay zeka geliştirmeyi bildiğimiz standart yazılım mühendisliğinden ayıran temel bir çelişkiyle başlıyor. İşte o bilmecenin ta kendisi. Şimdi deki aradaki temel fark şu. Geleneksel yazılımda siz adeta bir yemek tarifi yazıyorsunuz. Bilgisayarda o tarifi harfiyen uyguluyor. Her şey kontrol altında. Ama yapay zekada işin içine bir de veri giriyor. İşte bu veri denkleme devasa, tahmin edilemez bir değişken ekliyor. Artık bir tarif yazmıyorsunuz. Bilgisayara binlerce örnek göstererek yemek yapmayı öğretiyorsunuz. Süreç bir anda bir talimat listesinden çıkıp bir keşif yolculuğuna dönüşüyor. Gelin bu konuyu biraz daha deşelim. Veri, yapay zeka geliştirmede neden her şeyi değiştiren o beklenmedik joker kartı? Neden bu kadar gizemli? Bu alıntı durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Verinizin içinde ne saklı olduğunu asla tam olarak bilemezsiniz. Beklenmedik ışık sorunları, insanların bir anda gözlük takması ya da garip yüz ifadeleri, bunların hepsi modelinizi etkileyebilir ve bunları önceden kestirmenin hiçbir yolu yok. Bu soyut kavramları biraz somutlaştıralım isterseniz. Analizimiz boyunca hep aynı pratik örnek üzerinden gideceğiz. Diyelim ki güvenlikli bir kapıyı sadece yetkili kişiler için açan akıllı bir yüz tanıma sistemi geliştiriyoruz. Şimdi direksiyona sizi geçirelim. Kendinizi üç kişilik o küçük ekibin lideri olarak hayal edin. Önünüzdeki ilk ve en büyük sorun veri toplama. Hem de hızlıca. Ne yapardınız? Nasıl bir yol izlerdiniz? Veri toplama bilmecesinden yapay zeka projelerinin asıl motoruna, yani tamamen hız ve sürekli tekrar üzerine kurulu bir sürece geçiyoruz. Bakın, bu prensip belki de bu işin en can alıcı noktası. Mükemmel veriyi toplamak için beklemek aylar sürebilir ve bu süreçte tek bir adım bile ilerleyemezsiniz. Oysa yapay zeka projelerinde başarıyı öngören en büyük faktör ekibin ne kadar hızlı hareket ettiğidir. Çünkü ne kadar hızlı başlarsanız o bilinmeyen sorunları o kadar erken görür, o kadar çabuk çözersiniz. İşte yapay zeka geliştirmenin kalbi bu döngüde atıyor. Hızlı hareket eden ekipler bu döngüyü günde bir kez, evet yanlış duymadınız, günde bir kez bile tamamlayabilir. Ve her bir döngü sistemi bir adım daha mükemmelleştirir. Bu sürece ampirik süreç diyoruz. Yani tamamen deneysel. Bu bir mühendisin plan yapıp sonra inşa etmesine benzemiyor, daha çok bir bilim insanının deney yapması gibi. Bir hipotez kur, test et, sonuçları gözlemle ve bu gözlemlere göre bir sonraki adımını belirle. Tamamen bir keşif yolculuğu.
Peki bir sonraki döngüde tam olarak neyi iyileştireceğinizi nasıl bileceksiniz? Cevap, hata analizi. Modelin nerede ve neden yanıldığını incelemek size bir sonraki adım için yol haritası çizer. Eğer model şapkalı insanları tanıyamıyorsa çözüm belli. Daha çok şapkalı insan fotoğrafı bulmak. Harika, modelimizi laboratuvarda eğittik, testlerde şahane sonuçlar alıyor ama şimdi asıl sınav başlıyor. Hikayeyi bu kontrollü, steril ortamdan alıp gerçek dünyanın dağınıklığına ve karmaşasına taşıyalım. İşte gerçek dünya sorunları tam da burada başlıyor. Kapıdaki kameradan yedi bölü yirmi dört video akışı yapıp bunu sunuculara göndermek hesaplama maliyetlerini öyle bir fırlatır ki bu sürdürülebilir olmaz. Demek ki bize bir ön filtre lazım. Yalnızca bir hareket olduğunda ana yüz tanıma sistemimizi tetikleyecek daha basit bir görsel aktivite detektörü. Şimdi bu filtre için iki seçeneğimiz var. Biri çok basit, yirmi dakikada yazılabilecek bir kod. Diğeri ise çok daha isabetli ama geliştirmesi günler sürebilecek bir sinir ağı. Hangisini seçerdiniz? İşte burada yine o hız prensibi devreye giriyor. En doğru başlangıç, en hızlı ve en basit seçenektir. Neden mi? Çünkü gerçek dünyadan hemen bir şeyler öğrenmeye başlamanızı sağlar. O hızlı ve basit çözüm, rüzgarda sallanan bir ağaç dalı veya yoldan geçen bir kedi yüzünden sürekli yanlış alarmlar verse bile size paha biçilmez bir geri bildirim sunar. Belki de en önemli keşfiniz şu olur, insanların kapıya yaklaşırkenki görüntülerinin çoğu hareketten dolayı bulanık çıkıyor. İşte bu, laboratuvarda simülasyon yaparken aklınızın ucundan bile geçmeyecek hayati bir sorun. Bir yapay zeka sistemi devreye alındıktan sonra karşılaşılan en büyük ve en sinsi zorluk işte budur: veri kayması. Yani siz modeli eğitirken dünya sanki bir fotoğraftı. Ama siz arkanızı döndüğünüz an dünya değişmeye devam etti, modelinizin öğrendiği o eski dünya artık geçerli olmayabilir. Gelin bu kavramı somutlaştıralım. Kış gelir, insanlar yüzlerinin bir kısmını kapatan atkılar takmaya başlar. Veya Kaliforniya'da eğitilen otonom bir araç, trafik ışıklarının yatay olduğu Teksas'ta ne yapacağını şaşırabilir. Gerçek dünya statik değildir, sürekli değişir ve modeliniz bu değişime ayak uyduramazsa bir anda işe yaramaz hale gelebilir. Ve böylece son bölüme geliyoruz. Bu bölümde bir yapay zeka projesinin asla tam olarak bitmediği gerçeğine odaklanacağız. Aksine o canlı bir organizma gibi sürekli bakım ve ilgi gerektirir. İşte bu, anlaşılması gereken en temel zihniyet değişimi. Asıl amaç akademik metriklerde yüksek skorlar almak değil. Asıl amaç gerçek dünyada gerçekten işe yarayan, değer yaratan bir sistem kurmaktır. Çünkü test setindeki yüzde doksan dokuzluk başarı sizin kapınızın gerçek hayatta açılacağı anlamına gelmeyebilir.
Peki modelinizi nasıl hayatta tutarsınız? Cevap basit, sürekli izleyerek. Projenin en başında ekibinizle oturun ve bir beyin fırtınası yapın. Bu sistemde neler ters gidebilir? Sonra bu potansiyel sorunları yansıtan onlarca farklı metriği takip eden kontrol panelleri yani dashboardlar oluşturun. Amacınız sorunları büyümeden erkenden yakalamak. Unutmayın, hangi metriğin ne zaman bir soruna işaret edeceğini asla önceden bilemezsiniz. Bu yüzden çok sayıda farklı açıyı sürekli gözlemlemek hayati önem taşır. Özetle çıkaracağımız en temel ders şu, yapay zeka geliştirmeyi bir başlangıcı ve sonu olan doğrusal bir proje olarak görmekten vazgeçip onu sürekli bir öğrenme, uyum sağlama ve keşfetme döngüsü olarak benimsemeliyiz. Bu analizden aklımızda kalması gereken en kışkırtıcı düşünce belki de budur. Eğer dünya sürekli değişiyorsa, mevsimler, modalar, alışkanlıklar değişiyorsa, bu dünyayı anlamaya çalışan bir model nasıl sabit kalabilir ki? Belki de bitmiş bir yapay zeka modeli aslında ölü bir yapay zeka modelidir.